Bugün biz bebeğimi de
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Eslem bebeğini gezdirecek. Hadi yürü bakalım Eslemciğim. Bebeğin akıllı duruyor mu? Aa, öyle bebek hiç atılır mı Eslem bebek arabasıyla? Gerçek bebek olsa ne yapacaktın? He? Öyle yapılmaz bebeklere, tamam mı? Hadi yürüyün bakalım, bahçeye inelim şuradan. Şuradan gidin hadi. Şuradan. Yürü bakalım. Hadi yürüyün bakalım, yürüyün, dikkatlice yürüyün. Bak düşerseniz bir yeriniz kanar Eslemciğim. Burası yokuşmuş. <gasps> Ne yaptın Eslem? Olamaz. Bebeğin düştü. Ya şimdi kafası kanarsa? Ne yapacağız Eslem? Hemen alalım. Eslem çabuk bebeği kaldırmamız lazım. Yavaşça kaldır bakayım. <gasps> Eslem, bebeğin kafası kanıyor. Yer bile kan olmuş. İnanmıyorum sana Eslem. Ağlıyor bebeğimiz. Ağlıyor Eslem. Ne yaptın? Ben sana yavaşça sür demiştim. Baksana kan olmuş. Eslem ya. Ağlıyor yazık, bak kolu da kanıyor. Ayağı da kanıyor Eslem. Ne yaptın sen ama? Yazık bebişimize. Çok acımıştır. Gördün mü? Çok üzüldüm bebeğimize. Ağlıyor. Bak burnu da kanıyor Eslem. Çabuk tut bebeği. Üzüldün mü?
Acımadı.
Yazık. Ben sana yavaşça sür demiştim. Bak dediğim gibi düştü bebeğin. Ver hemen peçeteyle temizleyelim bebişini Eslem. Ya ben sana dedim sokakta yavaşça yürü diye. Bebek arabasını yavaşça süreceksin dedim. Al silemem bebeği. Yazık Eslem. Bebeğin ağladı bir de. Çok acımıştır. Şuna bak, hep kan olmuş Eslem. Sil şöyle, şuna bak. Eslem bir daha yavaş sür bebeğini. Şimdi doktora gitmemiz gerekecek yoksa. Çabuk sil bebeğini. Üzüldün mü bebeğine Eslem?
Ağlıyor, burnu kanıyor bir de. Yazık mavi gözlü bebeğimiz. Gördün mü işte Eslem? Hayır, öyle peçeteler yere atılmaz. Şuraya bak, hep kan olmuş burası da Eslemciğim. Bebeğin kanını silelim şöyle. Bunu çöpe atmamız gerekiyor şimdi. Gel şu tarafa gidelim. Hemen bebeğini bebek arabasına yatır. Dinlenmesi lazım. Uyumaması lazım. Kafasını vurdu ve kanadı.
Parka gideceğim.
Hayır Eslem, bebeğin düştü. Parka nasıl gitsin? Onu hemen yatırmamız gerekiyor.
Ben parka gideceğim.
Eslem bak çok dikkatli git. Bebeğin düştü zaten. Bir daha sakın düşürme. Ölecek yoksa bebeğin. Eslem hadi yavaşça yürü, şu bahçeye gidelim hadi. Biraz ona bakmam lazım. Biraz yatırıp bakacağım ona. Yürü yavaşça. Sakın iki elinle tut Eslem, düşebilir bebeğin bir daha. Bir daha düşerse ne olacak Eslem? Hadi yürü yürü. Hemen bakmamız gerekiyor. Bebeğin sakın uyumasın. Kafasını çarptığı için uyursa hafızası gidebilir. Değil mi? Yürü yürü. Hızlıca yürüyebilirsin düşmeden.
Ben de düşebilirim.
Evet Eslem, sen de bebek gibi düşebilirsin. O zaman her yerin kanar. Değil mi? Evet, geldik şimdi oturuyoruz burada Eslem'le. Hemen bebeğine bakmamız gerekiyor Eslem'in. Yavaşça alalım şöyle. Yazık. Çok mu acıdı senin canın? Bak ağlıyor. Çok acımış Eslemciğim. Bebeğini düşürdüğün için çok acımış.
Şimdi ben doktorum.
Hadi sen doktorsun, bir kafasına bak, yarılmış mı yoksa?
Evet.
Şuna bak, kanın izleri duruyor daha. Burnuna bakayım mı, geçmiş mi? Aa, daha kanı var orada biraz. Bacakları geçmiş mi?
Dört
Eslem dışarıda bantımız da yok. Bant olsa bant yapıştırırdık ona.
Ben
Neyse olsun, kanını sildik ya şimdi iyileşir ama sakın uyutma bebeğini, tamam mı?
uçacağım.
Hadi biraz gezdir onu şuralarda. Ama sakın uyutma, yoksa hafızasını yitirir ve seni hatırlayamaz. Aa Eslem, pantolonun ve bebek arabanın rengi de aynı. Hadi buraya gelin biraz bakayım ben size. Yavaşça sür bak, dışarıda öyle yaparsan her yerin kanar yoksa. Başka çocukların da kanar. Yavaşça yürümesi lazım. Koşmamalı. Gel yanıma Eslem, bak düşersiniz yine, kanar her yerin. Hadi görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.